Herkese selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Fatih ve Doğa arasında bizleri efsane sahneler bekliyor. Fatih adeta Görkem karşısında şoka uğrayacak. Görkem hiç kimseyi takmayan bir karakter olacak ve önümüzdeki bölümlerde Fatih ve Görkem hızlı bir şekilde evlendikleri gibi hızlı bir şekilde de boşanma sürecine gireceklerini düşünüyorum. Fatih ise tekrar Doğa tarafına döndüğünde ise Doğa ve Giray'ın ilişkisini görecek ve kendisi hiçbir şey yapmamış gibi Doğa'yı suçlayacak arkadaşlar. Sen ne de çabuk bir ilişkiye girdin diyerek arkadaşlar Doğa'yı suçlayacak. Doğa ve Giray arasında önümüzdeki bölümlerde tabii ki de aşk dolu sahneler geldikçe Fatih delirecek arkadaşlar. Hem Görkem cephesinde çılgına dönecek hem de Doğa cephesine baktığında arkadaşlar çılgına dönecek. Fatih'in süründüğünü, çektiği günleri göreceğiz. Sizce arkadaşlar Fatih bu dönemi hak edecek mi? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.